Neyse arkadaşlar, öksürünce bir videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Öksürmemem gerekiyordu. Neyse, burada 3 nolu sahaf kapalıydı. Ben 2 nolu sahafa gittim. Orada Macarca kitap buldum. Fransızca Essential Oxford diye bir şey buldum. Evet, o sözlük bayağı iyi. İngilizceye yeni başlayanlar için çok iyi bir sözlük. Yanımda bir de Prince'in İngilizcesi var. Prince, Machiavelli'nin ünlü kitabı. Floransalı Machiavelli'nin. Şimdi Macarca kitap da harika oldu. Şimdi bir de İzmir'den video yayınlayabilirsem harika olacak arkadaşlar. İzmir belki de yani video çekmek için çok daha iyi bir yer. Yani videoların kalitesi bir 10 katına çıkabilir. Oradan da herkes amacına ulaşır yani. Hem iyi video öğretmiş oluruz hem sizin için daha iyi bir öğrenme süreci olur arkadaşlar. O yüzden bu 52. sokak <laughs> Beşevler'de 35. sokak var da orada bulundum ama bugün video çekmedim. Çok gürültülüydü. 35. cadde diye geçiyor galiba da. Neyse, bu Türkiye'nin en iyi illeri videosu biraz da anlamını yitirdi benim. İzmir'e gitmem netlik kazanınca arkadaşlar. Yani çok yüksek ihtimal artık. Neredeyse %100'e yakın. Yani ben aslında yeni yıl sürecini oraya taşımak istemedim. Çünkü biraz izdiham olur diye düşündüm. Bir de hani hiç bulunmadığınız ortamda millet alkol falan alabilir. Bence yeni yıl için gerek yok da diğer zamanlar için iyi olabilir yani. Tabii yeni yıla İzmir'de girdiğim oldu yani birkaç kez. O açıdan <clears throat> hayal gücümüzü kullanarak yine yeni yıl orada geçirmiş sayılabiliriz. İşte yeni yıl. Yeni yılın ilk günleri ama orada geçebilir arkadaşlar. Yani ilk 1-2 haftası böyle bir ihtimal var. Yani o süreç başarılı olursa da tümden daha uzun süreli İzmir süreçleri olabilir. Biraz ihtimal dahilinde sizi bilgilendireceğim. Ama gerçekten üretkenlik adına çok iyi bir yer. Oradaki sahaflar buradakilerden daha iyi bence hatta. Yani Eskişehir'dekileri de buradan iyi.
Biraz küçük Eskişehir'in sahafları galiba da. İzmir'dekiler büyük ama kesinlikle. Ortalama Ankara'dakilerden daha büyük oldukları kesin. Evet arkadaşlar. Biraz da bu donanımlı işte Google Translate gibi şeyleri kullanarak tümden yani kitaplara bağımlı kalmadan öğrenme yöntemi var da tabi sürekli radyasyon yemenizi de önermem. O yüzden komplike bir konu. Bu videoyu burada bitirelim. Deli Kapo'nun karşısında iyi günler. Bye.